Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir bebek battaniyesi çalışması yapalım istedim. Ee, bunun için de e, bir tane motifin e, anlatımını ve nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Daha sonra kenarını nasıl yapacağımı anlatacağım. Ben battaniyenin bir, e, tamamını hazırladım. E, son bir motifim kaldı. Onu sizinle birlikte öreceğim. Bakın burada. Buraya birleştireceğiz ördüğümüz motifimizi. Ondan sonra da kenarını göstererek battaniyemizi bitirmiş olacağım. Bunun için kullandığım ipi söyleyeyim. Ee, şu şekilde herhangi bir markanın, fark etmiyor hangi marka olduğu, ee, bebe yünü, e, anti-pilling özellikli olan da olur. Ee, orta kalınlıkta e, bir bebe yünü bu. iki yüz elli metre civarında e, şeyi, ölçüsü. E, o kalınlıkta bir ip. O şekilde söyleyeyim. Tığını olarak iki buçuk, şöyle iki buçuk milim, dört numarada tığ kullanacağım. E, bu motifimizden ben beşe beş çalıştım. Yani yirmi beş tane motif yapacaksınız. Eğer benimle aynı yapacaksanız. Biraz daha büyük yapmak isterseniz altıya altıda çalışabilirsiniz. beşe beşte kenarlarıyla birlikte bittiğinde, tamamen bittiğinde bir metreye bir metre ölçüsünde bir bebek battaniyesi olacak. Evet arkadaşlar, isterseniz çok uzatmadan battaniyemize başlayalım. Evet, motifimizi yapmaya sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı yaparken biliyorsunuz ipimizi alıyoruz. Şu şekilde bir çapraz yapalım. Ortada, halkanın ortasından geçiriyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz ve sıkılaştırmadan bu halka şeklinde kalacak. iki, üç tane zincir çekiyoruz. Ve zincirle birlikte üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, üç tane ikili trabzan. Bir tane daha yapacağız bu şekilde.
bir, iki ve üç. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bakın şu ipimizi tutuyoruz, çekiyoruz ve sıkıştırıyoruz. Böylelikle ortası boş kalmamış oluyor. Şimdi bir tane zincir çektim. Tığ ipi doladım. Birleştirme kısmını ben bu şekilde yapıyorum. Böylelikle e, birleştirme yeri çok belli olmuyor. Ben köşelere vermiş oluyorum birleşim noktalarını. Üç zin-, e, bir zincir çektikten sonra tığ ipi doladım. üç tane zincirle başlamıştık. Bu üç zincirin üçüncü zincirin tepesine giriyorum ve üçünü birlikte alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde köşeyi oluşturmuş olduk. Tığa ipi doladım. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Burayı biraz dikkatli izleyin. Tığ ipi doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ ipi doladım. Sıradaki trabzanın sağından girip solundan çıkıyorum ve ilmeğimi oradan alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığ ipi doladım. Şimdi, e, üç tane yapmıştık trabzanı. Birincisine yaptım. İkinciyi es geçiyorum. Üçüncü trabzanın yine sağından giriyorum. Solundan çıkıyorum ve ilmeğimi oradan alıyorum. İkili trabzanı yapıyorum. Tığ ipi doladım. Şimdi köşeye yapıyorum. Köşeleri oluşturacağım. Bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Bakın şu kenarlardaki kabarık görüntüyü vermek için, e, en baştaki trabzanların ve bu, bu tarafta da en sondaki trabzanların, e, burada bir öncekinden, burada bir sonrakinden olmak üzere trabzanlarımızı yaparken sağından girip solundan çıkıyoruz. Şimdi tek tek göstereceğim zaten. İki zincir çektim. Şimdi yeniden buraya iki tane ikili trabzan yapacağım. Üçüncü trabzanımı sıradaki trabzanın sağından giriyorum, solundan çıkıyorum ve Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, tığ ipi aldım ve ikinciyi atlıyorum. Üçüncü trabzanın sağından giriyorum. Solundan çıkıyorum. İlmeğimi alıyorum. İkili trabzanı yapıyorum. Boşluğumuza iki tane. Şimdi ilk sıramız bu şekilde olacak. İkinci sırada ve sonraki sıralarda da aynı şekilde, eee, işler biraz değişecek. Göstereceğim zaten onları da. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bunu atladık. Bu şekilde kareyi, kare görüntümüzü motifimizde oluşturmuş oluyoruz. Evet, yeniden bir zincir çekiyorum. Tığ ipi aldım. bir, iki, üçüncü zincirin tepe noktasına giriyorum. Üçünü birlikte alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bu-, burada dediğim gibi işler biraz değişecek. Bundan sonraki sıralarımızı şimdi göstereceğim şekilde yapacağız. Onun için söylediklerimi lütfen iyi dinleyin. Tığ ipi aldım. Boşluğuma zincirle birlikte iki olacak. iki tane trabzana yaptım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Ve şimdi burada iki tane trabzanımız kaldı. Bizim kancayı oluşturmamız gerekiyor. Ama aynı zamanda motifimizin şuradaki file görüntüsünü de yapmamız gerekiyor. O yüzden kabartmalı yapacağımız trabzanımızda bu sondaki trabzanı boş bırakıyorum. Bir önceki trabzanın sağından giriyorum, solundan çıkıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanım oldu. Bir önceki sırada üç yapmıştım. Şimdi dört oldu. Tığıma, e, şey, zincirimi çekiyorum. Tığ ipi aldım. Şu aradaki boşluğumuz var. Artık fileyi oluşturuyoruz. Bu sırada boşluğumuza batıp yeniden bir ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tığ ipi aldım. Bunu atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum ve ikili trabzanı yapıyorum. Üçüncünün tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Boşluğa iki tane. Bir, iki. Bakın buraya da dört tane yapmış oldum. İki zincir çektim. Köşeyi dönüyorum.
Evet, iki tane boşluğa, üçüncü sıradaki trabzanın tepesine, dördüncü ortadaki trabzanın sağından girip solundan çıkarak alıyorum. Buradaki trabzanımızı atlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığ ipi aldım. Boşluğa bir ikili trabzan, yeniden bir zincir çektim. Ortadaki trabzandan batıyorum ve ikili yaptım. Üçüncü trabzanın tepesine battım. iki yaptım. İki tane de boşluğa dört oldu. Bu sırada bu şekilde tamamlanacak. Şimdi bir sonraki sırada daha iyi anlayacaksınız. Kafanız karışmasın. Çok kolay aslında. Pardon. Şimdi ilk trabzanın tepesine, ikinci trabzanın sağından girip solundan çıkarak alıyorum. Zincir çektim. Boşluğa bir tane, tekrar zincir ve bir sonraki trabzanı atlayıp ikinciye batarak bu kenarı da tamamlamaya devam ediyoruz. Her sıra buradaki trabzanların sayısı birer birer artacak. Şimdi üç ile, e, üçtü, dört oldu. Bir sonrakinde beş olacak. Sonra altı olacak. En son zaten onda bitirmiş oluyoruz motifi. Daha büyük bir motif yapmak istiyorum derseniz devam ettirebilirsiniz. Evet, şimdi son boşluğa iki tane yapalım. Burayı da bitireyim. Bu sırayı da göstereyim. Ondan sonrası zaten anlamış olursunuz. Kolay. bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Evet, şimdi üçüncü, dördüncü sırayı yapalım. bir, iki, üç yaptık. Dördüncü sıradayız. Yine boşluğa bir tane yaptım. Zincirle iki oldu. Tığ ipi aldım. Sıradakinin tepe noktasına battım. üç oldu. Bir sonrakine battım. dört oldu. Beşinciyi, şu hep sondakileri bırakacağız artık. Beşinciyi Sağdan giriyoruz, soldan çıkıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz ve file görüntüsünü oluşturmak için boşluklara birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralara bir zincir çekerek. Evet, e, bakın burada birdi, burada iki oldu. Şimdi burada üç olacak. Tığ ipi aldım zincirden sonra. Bakın bunu atlıyorum. İkincisine batıyorum, başlıyorum. bir, iki, üç tane trabzanlar yaptım. dört, beş, iki tane de boşluğa yapıyorum. iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Yeniden iki tane boşluğa yapıyorum. Üçüncü sıradaki trabzanın tepesine, dördüncü sıradaki trabzanın tepesine, beşinci sıradaki trabzanın sağından girip solundan çıkarak yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sondaki trabzanı atlıyorum. Boşluğa geliyorum. İkili trabzan, bir zincir, yeniden ikinci boşluğa ikili trabzan, bir zincir. Tekrar tığ ipi aldım. Buradakini atlıyorum. İkincinin sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. İki zincir çekiyoruz ve diğer kenara dönüyoruz.
Evet, şimdi bitiriyoruz. İki tane yaptım. Bir zincir çektim. Tığ ipi aldım. Bir, iki, üçüncü zincirin tepesine girdim ve üçünü birlikte topladım. Bir, iki, üç zincir çektik. Şimdi bir üst sıraya geçmiş olduk. Zincirle birlikte ikinci trabzanı yaptım. Sıradakinin tepesine üç oldu. Bir sonrakinin tepesine dört oldu. Bir sonrakinin tepesine beş oldu. Ve altıncıyı en sondakine bırakıyoruz. Altıncıyı sağından girip soldan çıkarak yapıyoruz. Zincir çektim. Son trabzanı atlıyorum. Boşluğa geliyorum. Zincir çektim. İkinci boşluk. Zincir çektim. Üçüncü boşluk. Zincir çektim. Dördüncü boşluğu oluşturmak için bunu atlıyorum. İkincinin sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Ve bu kenarın, bu köşenin ilk trabzanını yapıyorum. Bir. İkinci sıradaki bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. İki. Bir sonrakinin tepesine batıyorum. Üç. Bir sonrakinin tepesine batıyorum. Dört. Boşluğa iki tane. Beş ve altı. Gördüğünüz gibi her sırada birer tane artıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde motifimizi aynı sistemle büyütüyoruz. Buradaki trabzan sayısı on olana kadar ben yapıp tamamlayıp geleceğim. Siz de istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın bitirdim. Şimdi şöyle önce bitirişimi nasıl yaptığımı göstereyim. Sonra diğer bilgileri vereyim. En son iki tane yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Tığımı bu şekilde çıkartıyorum. Ve buradaki zincir değil de ikinci trabzanın şu tepesinden giriyorum tığımla. Bu ipi İpi önden arkaya geçiriyorum. Gördüğünüz gibi düzgün bir birleşme olsun diye gösteriyorum. Bakın şimdi şurada arkadaşlar, bakın şurada bir V şekli var. O V şekline arkadan giriyorum. İpimi de oradan çıkartıyorum. Ve gayet düzgün bir birleşim olmuş oluyor. Hiç de belli olmuyor nereden birleştirdiğimiz. Arkadan bu ipimi şöyle bir zincir çekiyorum. Sağlamlaştırıyorum ipimi ve burada ipi yok ediyorum. İlmeklerin içine alarak ipi kaybediyorum. Sonra fazlalık olan kısmını kesiyorum. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir motif oluşturuyor. Elinizle motifinizi düzeltebilirsiniz. Bir el ütüsü yapabilirsiniz önden. Şimdi bunu birleştirirken nasıl yapıyoruz? Dikerken önce şöyle göstereyim. Önce böylesine diktim. Sonra dikey olarak dikişini yaptım ve hepsini aynı şekilde yaptım. Aynı sistemle yaptım diyeyim. Değişen hiçbir şey yok. İstediğiniz gibi dikebilirsiniz. Benimkisi sadece bir örnek. Motiflerimizi dikerken düz yüzlerine birbirine bakıyor. Bakın burası ön yüzü, burası motifimin ön yüzü. Bunlar birbirine bakacak. Şurada şöyle V şeklinde görüntümüz var, değil mi? Bizim kullanacağımız kısım burası.
Bu motifimizde de kullanacağımız kısım dış kenar. Yani buranın dış kenarıyla buranın dış kenarını dikeceğiz. Birbirine karşılıklı gelmesi, denk gelmesi gerekiyor. Yani buranın e, birinci trabzanıyla buranın birinci trabzanı birbirine denk gelmesi lazım arkadaşlar. Onu dikerken ona dikkat ederseniz motifiniz birebir karşılıklı olarak gayet düzgün bir şekilde dikilir. Şimdi şu köşeyi birleştirirken buranın şu köşenin ortasındaki trabzana batıyorum. Buradaki motifin de bakın boşluktaki ortasındaki trabzan var. Oraya da batıyorum ve tekrar geri benden taraftaki motifin iğneyi batırdığım yerine geliyorum ve sağlamlaştırıyorum. Daha sonra bakın birebir zaten hepsi birbirine karşılık geliyor. Bakın şu şekilde hepsini birden almıyorum. Şu dış kenarı alıyorum. Buradaki de şu dış kenarı alıyorum ve dikiyorum. Yeniden buradaki dış kenarı alıyorum. Buradakini alıyorum ve dikiyorum. Birleştirmeyi ben bu şekilde yaptım. İstediğim gibi oldu. Dediğim gibi siz daha farklı birleştirme yöntemleri de var. Beğendiğiniz, size güzel gelen, hoşunuza giden herhangi bir birleştirmeyi de kullanabilirsiniz. Ama birebir karşılık gelmesine dikkat edin lütfen. Önce böyle birleştireceğim. Daha sonra burasını da bu şekilde dikeceğim ve geleceğim. Evet, ben birleştirmeyi yapayım. Ondan sonra kenarına başlayalım. Ee, ama önce ip bilgisi, yani ip sayısı olaraktan bilgi vereyim. Bu benim beşinci ipimden kalan kısım. Yani motiflerime e, beş ipten bu kadar kaldı. beş ip gitti diyeyim ben size. Bunu da zaten kenara yaparken kullanacağım. Kenar içinde bir yumak daha alırsanız, yani toplamda e, altı yumak iple e, küçük bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. iki yüz elli metrelik iplerden bu. Onu da söyleyeyim. Evet, ben birleştirmemi yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar, birleştirdim.
Şimdi kenarını, siz de kenarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece trabzan yapacağım. Onu gösteriyorum. Köşeden başlayacağım. Köşeleri yine aynı şekilde devam ettiriyorum. Yani boşluklara, boşluğa zincirle birlikte iki oldu. Sıradakine trabzanların tepesine batarak ikili trabzan yapacağım ve battaniyenin dört bir kenarına bu şekilde. Ben üç sıra yapmayı planlıyorum. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Kenarını da bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi farklı, e, battaniye kenarları var. Onlardan herhangi birini de yapabilirsiniz. Benim gibi böyle de yapabilirsiniz. Şu file kısmında boşluklara bir tane, trabzanın tepesine bir tane yapıyoruz. Diğer yerlerde de her trabzanın tepesine bir tane yapacağız. Evet arkadaşlar, battaniyemizi bu şekilde devam ettireceğiz. Köşeleri yine aynen motifin yaparken yaptığımız gibi köşeleri aynı şekilde yapacağız. Farklılık olmayacak ki burası düzgün dönsün diye. Onun haricinde de dediğim gibi farklı herhangi bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu projemizde bu şekilde yapmış olduk diyelim. Battaniyenin bitmiş halini zaten fotoğraflarda videonun baş kısmına koyacağım. Oradan bakarsınız. Ee, kenarlar nasıl diye. Dediğim gibi üç sıra ben bir e, kenar örmeyi düşünüyorum. Ee, siz daha büyük örebilirsiniz, daha küçük örebilirsiniz. Farklı bir model yapabilirsiniz. O tamamen zevkinize kalmış. Ben e, kanalıma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Bu projeyi benimle beraber yaptığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.